İnsan bir kainat. Allah bütün kainata nasıl bir muamelede bulunuyorsa, bir insana da öyle muamelede bulunur. Onun için ayet-i kerimede buyurdu ki, kim bir insanı öldürürse, bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir insanı öldürürse, bütün insanlığı öldürmüş gibidir. İnsanın gönlünde, mesela zahiri olarak kalpte 7 bölüm, 7 tane oda vardır. Kalpte. Onu böyle ikiye böldüğünde, bir hayvanın kalbini de böyle ikiye böldüğünde 7 tane ayrı ayrı oda vardır. İnsanın nasıl zahiri kalbinde böyle 7 tane odası varsa, bir de onun manevi kalbi var. Ona maneviyat diyoruz. Ya da ona ruhun bir hali diyoruz. Tabii ki ruhu bilmeyenler, tanımayanlar, anlamayanlar kendine göre mutlaka bir şeyler hayal eder, ona göre anlatır. Allah buyurdu ki ayet-i kerimede, Allah size, sana ruhtan soruyorlar, bu konuda Allah size pek az bir bilgi vermiştir dedi. O konudaki ruh hakkındaki bilginiz pek azdır dedi. Allah'ın bildirdiği kadarıyla anlamaya çalışacağız o zaman. O az bilgiyi anlamaya çalışacağız. Evet. Ama galiba düzeltmem gerekir. Az bir bilgiyle değil, tam bir bilgiyle söyleyeceğim onu. Yoksa doğru olmaz. Ruh bütünüyle ruhun görmesi, işitmesi, bilmesi, anlaması diye ya da kalp gözü, kalp kulağı diyoruz. Bunlar hepsi de anlaşılsın diye söylenen sözlerdir. Ruh bütünüyle Allah'ın nurudur. Nefehtu min ruhi. Ben ona ruhumdan nefettim. O bütünüyle aşktır, muhabbettir. Bütünüyle aşk, saf aşk. Bununla beraber onu tarif etmek mümkündür. Ama sonra onun hakkında bir şeyleri düşünür, hayal ederiz. Doğru olmaz diye tarif etmek doğru değildir. Bütünüyle gözdür. Bütünüyle kulaktır. Bütünüyle gönüldür. Yani onun her zerresi hem seviyor, hem görüyor, hem işitiyor, hem biliyor. Ruh. Allah'ın insana nefettiği ruh böyledir.
Onun için ruhun kalbi demiyoruz, ruhun gözü demiyoruz, kulağı demiyoruz. Allah ruhundan nefetmiş çünkü. Allah arşa istiva etmiştir deyince neyi anlamamız gerekir bir de? Nasıl ki ruh Allah'ın nurudur, bu ruhun bir de elbisesi vardır. Elbise. Elbisesi insanın maneviyatıdır, insanın kendisinin giydirdiği bir elbisedir. Bu nurdan olabilir ya da bu zulmetten olabilir. Eğer iman etmişsek, salih amel işliyorsak, ona nurdan elbise giydirmişiz. Ama iman etmeyenler ona nasıl bir elbise giydirir? Küfürden, şirkten, günahtan bir elbise giydirir. Onun için Resulullah Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, bir günah işlediğinizde kalbinizde, kalp deyince kastettiği o manevi tarafımız, maneviyatımız, ruhumuzdur yani. Ruhun üzerindeki elbisedir. Bir günah işlediğinizde kalbinizde bir leke gelir, bir sevap işlediğinizde oraya bir nur gelir. Bir günah işlediğinizde peşinden hemen bir sevap işleyin ki o lekeyi silsin dedi. Ruhun üzerinde nasıl bir elbise var? Bunu nereden anlıyoruz? Herkesin anlayabileceği şekilde onu söyleyeyim. Görmekle alakalı değil, bilmekle alakalı değil. Neyle alakalıdır? Tatmakla alakalıdır. Tatmakla. Birinin üzerinde karanlıktan bir elbise varsa, günahtan, şirkten bir elbise varsa Allah'a yakınlığı tadamaz. Allah'a aşıklığı tadamaz. Allah'ın huzurunda olduğunu tadamaz. Namaza durduğunda miraçta olduğunu tadamaz. Allah'a dönüp "Ya Rabbi, ben seni seviyorum" diyemez. Söyledikleri söylese bile yalan söylediğini kendisi de biliyor. Ama onun üzerindeki elbise nurdansa bunu rahatlıkla söyler. Şöyle biraz üzerindeki o perdeye biraz dokunsam, biraz önce arkadaşım söylediği gibi Allah der. Zahiri söylemese de içinden öyle bir feryat kopar.
Bütün gönlüyle Rabbine döner. Evet, ya Rabbi sen benim Rabbimsin. Boynu Rabbi karşısında bükülür. Nasıl şükredeceğini, Allah'a nasıl hamd edeceğini bilemez hale gelir. Böyle bir kulun ruhu üzerindeki perde nurdandır. Bir şey görmedi. Bir şey görmesi gerekmiyor. Ama tadıyor onu. Tadan kimdir? Allah'ın kendisine nefettiği ruhu, kendi ruhunu kendinde tadıyor. Bir anlık yönelişle, dönüşle. Ama bunu tatmayanlar bilmeli ki o kendi ruhuna karanlıktan bir elbise giydirmiş. Bu elbiseyi onun üzerinden soymalıdır. Neyle? Tevbeyle, istiğfarla, gözyaşıyla. Evet, arş dedik, gönül arşı dedik. Gönül arşı. Gönülde, kalpte Allah'a giderken, kendi hakikatimize giderken, Allah'ın tecelli ettiği arşa giderken, bu arş bizde yalnız. Veliler Allah'ın cemalini müşahede ederken kendi gönüllerinde müşahede ediyor yalnız. Allah oraya tecelli ediyor. Kim neyi görürse görsün, o görmeyi, müşahedeyi kendi gönlünde yapmıştır, yapar. Gönülde aynı şekilde 7 kat gök vardır. Onların üzerinde de arş vardır. Allah arşa istiva etmiştir. Allah oraya tecelli etmiş. Allah oraya tecelli etmiş. Oraya nasıl varması gerekir? Rahman'a ancak Rahman'ın rahmetiyle ulaşılabilir, varılabilir. Çünkü arşı istiva eden Rahman'dı. Senin arşa çıkabilmen için, kendi arşına çıkabilmen için, Rahman'la buluşabilmen için, Rahman'a kavuşabilmen için neyle gitmen gerekiyor? Rahman'ın rahmetiyle. Onun kullarına yaptığı rahmetle gidersin. Yani kendi gönlündeki rahmetin kadar oraya yol alırsın.